Kanada Geyiklerinin bu bölümünde Toronto'dan uzaktayız. Waterloo şehrindeyiz. Peki bugün ne yapıyoruz Evren?
Bugün yine psikolojiye dalacağız. Psikoterapi, EMDR diye bir şey varmış. Bu neymiş? Ben merak ettim. Hayatımda duymadım. Burada bir Türk hanımefendi, bir Türk kadını var ve o yapıyor bu işi. EMDR yapıyor. Bir psikoterapist. Onunla görüşeceğiz, değil mi?
Evet. Şu anda Gülin Hanım'ın ofisinin tam önündeyiz. Waterloo'dayız. Hadi içeri girelim, sohbete başlayalım.
Girişte de bahsettiğimiz gibi şu an Waterloo'da Gülin Hanım'ın ofisindeyiz. Psikoterapist Gülin Hanım yanımızda. Gülin Hanım hoş geldiniz.
<chuckles> Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mekan sizin tabii ki. Hep böyle oluyor. Biz de hoş geliyoruz. Siz Kanada Geyiklerine hoş geldiniz. Biz de ofisinize hoş geldik. Oldu değil mi? Oldu. Hoş geldin. <laughs> Heyecanlıyım. Ben ne zaman psikoterapistlerle konuşsam, işte ruh sağlığıyla ilgilenenlerle konuşsam bir heyecanlanıyorum. Sanki içimi okuyorlarmış gibi geliyor.
Keşke.
Bir şey çaktırmayayım diyorum. Gülin Hanım, biraz sizin sözlerinizle tanımak istiyoruz. Gülin Hanım ne zaman geldi Kanada'ya? Ondan sonraki iş maceranıza da yavaş yavaş gireceğiz.
2004 yılında Kanada'ya geldik. Kızım 1 yaşındaydı eşimle birlikte. 17 yıl olmuş Kanada'ya geleli. 11 yıldır da bu işlerle uğraşıyorum, bu alanda çalışıyorum.
Türkiye'de ne yapıyordunuz gelmeden önce?
Türkiye'de ODTÜ mezunuyum, Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Dış ticaret uzmanı olarak çalıştım. Bir ara bankada çalıştım ama hiçbirinin bana göre işler olmadığına karar verip eğitimime devam etmeye karar verdim. O sırada da eşim çok hevesliydi Kanada'ya gelmekte. ODTÜ'de okurken son yıllarda Ankara metrosunda çalışan Kanadalı bir şirkette, Bombardier'de çalışma fırsatı bulduk eşimle birlikte. O zaman ilk defa Kanadalılarla çalışma şansımız oldu. Onların çalışma etiklerini, iş ahlaklarını çok beğendik o zaman. Ve biz de gidebilir miyiz acaba, yapabilir miyiz diye bir düşünce geldi.
Şöyle bir şey mi oldu Kanadalı şirkette çalışırken? Ya düşünsene bir şirkette bu Kanadalılar böyle, ülkede kim bilir nasıllar deyip bir göç edelim tarzında bir aydınlanma mı oldu?
Gibi. <chuckles> Gibi çok beğendik. Yani sözlerinin arkasında durmaları, işte insanlara verdikleri değer. O zaman bizim yöneticimiz de onlar. O zaman çok hoşumuza gitmişti. Yeni öğrenciyiz, çok hevesliyiz, çalışmak istiyoruz.
Hı hı.
Evet, böyle bir ülke nasıl olur acaba diye düşündük.
Sonra karar verdiniz Kanada'ya göçmeye. Nasıl bir yol aldınız?
O zaman karar verdik ama sonra İstanbul'da başka işler bulduk. İstanbul'a göçtük Ankara'dan.
Hı hı.
Biraz orada çalıştık. Sonra çok büyük bir ülkede kriz oldu, ekonomik bir kriz oldu. Ben işimi kaybettim. Eşim çalışıyordu o zaman. O zaman işte soru işaretleri başladı kafamızda. Acaba işte gitsek mi, denesek mi, tam zamanı olabilir bunun diye. Sonra tekrar İzmir'e döndük. İzmir'e göçtük oradan da. O sırada kızım oldu. Kızımla işte zaman geçirdik. Aradan 3 yıl geçti. O sırada başvurmuştuk.
Hı hı.
3 yıl sonra PR'ınız geldi dediler. Biz unutmuştuk hatta.
<laughs> O kadar ya.
<laughs> Aa, öyle mi?
Tabii 17 yıl önce unutulabiliyor böyle şeyler.
<laughs> Evet.
Ki siz önce ülke, Türkiye içerisinde göçmenliği deneyerek hani
Göçtük, evet çok göçtük. İzmirliyiz aslında. Eşim de ben de İzmir'de ailelerimiz. İzmir'den işte başladık Ankara, İstanbul, tekrar İzmir'e geldik. Sonra artık sığamadık herhalde. Dedik bir de Kanada'yı deneyelim.
<laughs> PR'da gelince böyle.
<laughs> PR da geldi. Ki üzerimiz yani yanımızda küçük çocuğumuz da 1 yaşındaydı kızımız. O zaman kalktık işte geldik. Şanslıydık. 3 yıl Toronto'da, 3 ay Toronto'da oturduk. İşte bütün festivallere katıldık.
Hı hı.
Çok güzeldi yaz ayları. Sonra da eşim iş buldu. Waterloo bölgesine taşındık. 17 yıldır Waterloo, Kitchener Waterloo'dayız.
Kendisi ne iş yapıyor bu arada eşiniz?
O da bilgisayar işi yapıyor. Elektronik mühendisi ODTÜ'den. Birlikte önce o iş buldu. Ben master yapmaya başladım. Kızım da okula başladıktan sonra. Master of Social Work yaptım Laurier Üniversitesi'nde. Bundan da bahsetmeden geçemeyeceğim çünkü çok prestijli bir okul, çok zor girilebilen bir okula. Yüzlerce kişinin arasından ilk giren immigrant insanlardan birisiyim. Yeni almaya başlamışlardı immigrant göçmenleri.
ODTÜ'lü olmak bunu gerektiriyor diyerekten diyor acaba.
<laughs> ODTÜ'nün güzel bir faydası oldu. İşte İngilizce sınavlarına sokmadılar, işte bachelor degree'mi kabul ettiler.
Hı hı.
Onun için direkt master yapma şansı elde etti zaten.
Yeni bir sayfa açmaktır göçmenlik aslında. Bir yandan da Kanada gibi böyle Avrupa ülkeleri ya da Kanada gibi ülkelere geldiğinizde yeni bir sayfa açıp hayalinizdeki meslekler içinde bir adım atabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü hani biz Eray'la turizm okuduk ama burada şimdi dijital medya şirketimizi yönetiyoruz.
Ne kadar güzel.
Kendimize ülke en azından size böyle bir imkan sağlıyor. Bak sen bunu hayal ediyorsun, bu işi yapabilirsin ve desteklerle de seni buna motive ediyor.
Evet. Evet. Çok güzel.
Siz de kariyerinizi ben psikoterapist olacağım, insanlara başka bir türlü yardım edeceğim.
Evet.
Nereden geldi aklınıza? Var mıydı Türkiye'de psikoterapist olma hayaliniz?
Çocukluğumdan beri aslında hep psikoloji okumak istemiştim ama işte o zamanlar böyle uluslararası ilişkiler çok cool bir meslekti.
Hı hı.
İşte hep başarılı öğrenciler o ilk sıralardaydı.
Lafınızı kessem bir yandan da olmuş. Şu an uluslararası ilişkiler de kuruyorsunuz <laughs> aynı zamanda burada Kanada'da.
<chuckles> Evet, aynı zamanda öyle de bir şansım oldu. Kanada'da dediğiniz gibi ikinci bir şans diye bakıyorum ben.
Hı hı.
Yani istemediğim bir işi yapmaktan vazgeçtim. Tekrar baştan başladım. Yine okuma ve tekrar öğrenme şansını elde etmiş oldum. Ve aynı zamanda uluslararası bir iş yapıyorum. Şu an işte bir görüşmede yine sormuşlardı. Oturup saydım kaç ülkeden insanla çalışmışım diye. 40'ın üzerinde ülkeden göçmüş Kanadalı'yla çalışma şansım oldu. Bu da uluslararası ilişkiler diyebiliriz herhalde.
Daha ne olsun yani, hem ruhsal ilişkiler hem uluslararası ilişkiler.
Daha ne olsun. <chuckles> Hepsini birlikte yapmış olduk.
Şimdi siz psikoterapistsiniz ama bu ofisinizde EMDR üzerine çalışıyorsunuz. Yani özellikle baktığınız konu bu ki burada yazıyor da EMDR, KW, alfabedeki bütün harfler var. <laughs> Söylerken zorlanıyorum. Bu kadar uzun bir şeyin uzmanı olmuşsunuz. <laughs> Öncelikle tebrik ederim. Söylerken zorlanmıyor musunuz? <laughs>
Çok tatlı.
Öncelikle sorayım. Bize yabancı bir konu. Bana yabancı, hayatımda ilk kez duydum. Bir cahil gibi sor. EMDR nedir? Yani ne özelliği var diğer terapi çeşitlerinden?
Okay. Okay. Öncelikle travmalardan biraz bahsedeyim istersen Evren.
Hı hı.
Evet, çünkü biz özellikle travmalarla çalışıyoruz EMDR'la ve ne yazık ki günümüzde işte göçmenlerle ilgili özellikle konuşursam travmasız bir hayat yok, mükemmel bir hayat yok. Hepimiz her dakika travmalara maruz kalıyoruz hayatımızda. Ve biz de bunu öğrendik ki 1980'lerde biz bunu anladık, öğrendik. İşte Amerikalı bir psikolog bunu fark etti.
Hı hı.
Gözün hareketleriyle beyindeki bilginin işlenmesi arasında bir ilişki var. Yani travmayı öğrenmiştik zaten daha önce. Travmalar işlenmemiş bilgiler beyinde. İşlenemiyor bazen bilgi. Yani normalde beyin bunu işlerken öyle çok büyük bir bilgi girişi oluyor ki beyine. Şok anlarında, işte travmatik anlarda beyin bunu işleyemiyor. Biz bunu öğrenmiştik, biliyorduk zaten.
Aynı 4K video editlerken kurguda bilgisayarın zorlanması gibi. Bak burada anla beyin ve kurgu <laughs> bilgisayarda aynı. Zorlanıyor makine ya, donup duruyor. Beyin de böyle aşırı travmatik şeylerde zorlanmaya başlıyor.
Zorlanıyor, evet. Aynen. Evet. Aşırı yüklenme olduğu için beyin bunu işleyemiyor ve saklıyor beyin bir tarafında.
Hı hı.
Sağ beyinde olduğunu biliyoruz. Ve saklamaya başlıyor bilgiyi ve daha sonra beynin anlayışı bu. Eğer iki ortam, iki işte insanın konuşması, iki odanın havası, rengi birbirine benziyorsa bize diyor ki işte bak o zaman böyle bir şey olmuştu, dikkat et, yine aynı şey olabilir, güvende değilsin şu an diye bize sürekli bunu hatırlatıyor, uyarı veriyor.
Hı hı. Uyarı veriyor. Hı.
Bilgisayarda da var ya böyle.
Evet ya, aynı dosya bulundu, dikkat et yani.
<laughs> Evet.
Bu geçmişten geliyor falan, evet, titriyor.
Tehlikeli bir dosya var burada diye.
Evet.
Ve bu da bizi sürekli tetikliyor. Yani bugün yaşadığımız depresyonun, anksiyete bozukluklarının, kaygıların, hepsinin, korkuların nedeni beynin sürekli eskiye gidip eskiden bize eski dosyaları açması. Çünkü o dosyalar işlenmedi, orada açık duruyor hala.
Hı hı.
Biz bir EMDR'la böyle beyne özel bir terapi yöntemi bu. Çok scientific, yani 80'lerden beri bir sürü araştırma, research yapılıyor bununla ilgili. Biz bunu öğrendik. Geriye gidiyoruz, o dosyaları kapatıyoruz beyinde.
Hı hı.
Böyle yani kısa bir şekilde anlatabilirim. Tabii çok teknik, detaylı bir yöntem ama çok hızlı cevap veren, çok çabuk etkilerini günlük hayatımızda gördüğümüz bir tedavi yöntemi.
Şimdi ayrıntılara Eray'la beraber zaten gireceksiniz. Ama ben kısacası bunu ben insanı gözünden tanırım terapisi olarak <laughs> nitelendiriyorum. Çünkü gözle ilişkisinden demek ki doğruymuş.
<laughs> Evet, gözle bir ilişkisi var.
Böyle bilimsel bir açıklama yaptım yine. <laughs>
<laughs> Gözümüzü oynatarak yapıyoruz ya da işte biz buna bilateral stimulation diyoruz.
Gözümüzü oynatır.
İki taraflı uyarım, yani vücudun iki tarafını, işte o Prince Harry'nin yaptığı bir tapping'ti.
Hı hı.
Vücudun Prince Harry
Charles değilmiş bu arada Harry. Harry'ymiş.
Evet, Charles nereden çıktı?
Charles oğul babası değil mi Charles?
babası
Babası.
Ya kraliçemizin çocuklarını tanımıyoruz ya. Allah kahretmesin, böyle Kanadalılık mı olur ya?
torunlarını.
Benim burada bir sene sonra yemin törenim var. Kraliçeye yemin edeceğim, çocuklarını bilmiyorum daha ya.
<laughs> Torunları yalnız Evren, evet.
Neyse, torunları da olur. Çocuk.
<laughs> Çocukları belki biliyorsun ama.
Bir de Netflix'te The Crown'u izledim yani. Diziyi de o kadar izledim.
<laughs> Biz bir tek Diana'yı öğrendik.
Hiçbir şey katmamış. Ben tam bağımsız Kanada'yı <laughs> savunuyorum.
Savunuyorsun, onun için çok ilgilenmedin <laughs> büyük ihtimalle.
<laughs> O zaman şimdi ayrıntılara girelim. Bir ofis turu yapsın Eray, bakalım ofiste neler var. Bu EMDR nasıl yapılıyor, nasıl titreşiyor gözler, hangi dosyalar kapatılıyor, hangi dosyalar açık kalmış.
Korku filmi gibi anlattın şimdi yalnız.
Korku <laughs> yok yani yok. Siz tabii <laughs> korku filmi. Böyle beyine bir çubuk sokup o dosyayı böyle kıç kıç. Yok öyle bir şey yok. Çok bilimsel bir yöntem. Detaylara girecek şimdi.
Şimdi Gülin Hanım'ın da izniyle EMDR Kitchener Waterloo Counseling Merkezi'ni geziyoruz. Burası ofis slash klinik diyebiliriz, değil mi?
Diyebiliriz.
Gelin gelin buyurun. Şimdi ben buraya klinik, ofis dedim ama siz burayı daha çok bir iyilik merkezi, bir wellness merkezi olarak nitelendiriyorsunuz, değil mi?
Evet. Umarım öyle yapabiliriz.
Evet ve kesinlikle öyle olacaktır. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
O zaman çok uzatmayayım. Ben direkt ofisi gezmeye başlayalım. Hemen girişi çok güzel bir tabelanızı koymuşsunuz. Aynı zamanda da yanında da güzel bir nazar boncuğumuz.
Nazar boncuğu ve yaşam çiçeği. Bu da çok önemli bir ancient bir, yani varoluşun sembolü. Onun için özellikle seçtiğim bir sembol.
Çok güzel. Evet.
Türkiye'de de tarihi yerlerde bulunan bir sembol.
Hı hı. Burası sizin ofisiniz sanırım.
Evet, burası benim odam ve terapiyi de yaptığımız yer.
Hı hı. Girebilir miyim?
Girebilirsin, buyur.
Teşekkürler. Burası sizin ofisiniz ve burada aslında seansları gerçekleştirdiğiniz yer burası, değil mi?
Evet, burası benim odam.
Hı hı.
Yine görüyorsunuz yaşam çiçeğimiz burada. Bolluk, bereket ve iyilik için sembolümüz.
Hı hı.
Mantramız var burada da. Özellikle seçtim. Mantra ile ilgili de mantralar da çiziyoruz grup terapilerde.
Hı hı.
Art terapi yapıyoruz, sanat terapisi. Öyle güzel bir ortam olsun, güvenli bir yer olsun diye burası.
Evet, çok tatlıymış. Sonra devam ediyoruz.
Devam edelim.
Tamam.
Burası da yine ara holümüz. Burada da yine çiçeklerle, çiçek özleriyle bir terapi yapıyoruz.
Hı hı.
Onların da ürünleri burada. Ben özel onların eğitimlerini aldım. Anxiety ile özellikle depresyonla iyi gelen çiçek özlerinden.
Hı hı. Ne yapıyor? Tamam. Ya bir koku mu veriyor? Ne yapıyor?
Koku değil, yok, bunu içiyoruz. Yani içtiğimiz ağızdan alınan bir Avrupa'da çok popüler bir teknik, bir terapi yöntemi çiçek özlerinden.
Hı. Hı hı.
Yani herbal, tamamen bitkisel ama ilaç gibi bir şey alıyoruz yani terapinin yanında destek.
Wow.
Burası çocuklarla çalıştığımız ortam. Daha çok dizayn edemedik, onu edeceğiz.
Hı hı.
Çocuk terapilerini, oyun terapilerini burada yapıyoruz. Ve anne babanın da burada oturup izleme şansı olması için bunu özellikle istedik.
Hı hı. Peki bu şey okey mi?
<clears throat>
Yani hani bir çocuk terapi alırken anne ve babası izlerken hani daha rahatsız hissetmez mi yoksa o bir güven mi veriyor yoksa?
Evet, biraz güven veriyor.
Hı hı.
Yaşına bağlı. Bazı çocuklar özellikle istiyorlar anne babayı yanında.
Hı hı.
Bazıları istemiyorlar tabii yaşla ilgili.
Peki aslında tam da çocuklardan konuşurken bir şey sormak istiyorum size. Benim gözlemlediğim bir şey var. Belki de doğru olmayabilir ama şöyle bir şey gözlemliyorum ben. Göçmen ailelerin çocukları buraya ilk geldiklerinde bayağı zorluklar çekiyorlar. Çünkü okula gittiğinde farklı bir kültür, farklı bir davranış görüyor.
Evet.
Eve geldiğinde bazen o davranış tamamen değişiyor ve aileler getirdikleri kültürün yansıtıyor çocuklara ve çocuklarda böyle bir kafa karışıklığı görüyorum. Bu konuda çalışmalar yapıyor musunuz?
Evet, çalışıyoruz.
Yani ya da sizin gözlemlerinizi de ben duymayı çok isterim.
Yani biz hepimiz buraya göçmen anneler, babalar çocuklarımız için daha iyi fırsatlar sağlamak için geldik Kanada'ya ama işte zannediyoruz ki sadece biz travma yaşıyoruz.
Hı hı.
Çocuklar da daha değişik travmalar yaşıyorlar. Şu an çalıştığım birkaç aile ve çocuk var. Konuşmayı reddediyor. İngilizce konuşmuyor. Mesela 6 yaşında bir çocuk.
Hı hı.
İki çocuk hatta çok benzer anksiyeteler yaşıyorlar. Çocukların travması da farklı. Ne oralı olabiliyorlar, ne buralı olabiliyorlar. Evde gördükleri farklı, okulda aldıkları eğitim farklı, dil farklı en başında.
Evet. Hı hı.
Onun için de özellikle ikinci nesil Kanadalılarla, Türk Kanadalılarla da çalışıyorum. Daha da çok çalışmak istiyorum. Çünkü onların beyinleri daha yeni gelişiyor.
Evet.
Daha kolay onların beyinlerinde travmayı işlememiz.
Hı hı.
Onun için aileler ne kadar çabuk fark edip ne kadar çabuk bir tedaviye başlarlarsa, ilacı önermiyoruz tabii ki.
Hı hı.
O da var ne yazık ki ama ilacı önermiyoruz. Terapi çok başarılı oluyor çocuklarda. Yani özellikle beyinle ilgili travma terapileri.
Evet, evet. Evet, o zaman yaptığım gözlem çok yanlış diyemeyiz, değil mi?
Yok değil. Çok güzel, çok güzel söylüyorsun.
Yani doğru bir gözlem yapıyorum.
Evet.
Evet, çünkü bize daha önce Evren'le birlikte burada Türk ailelerin çocuklarına bir yaratıcı drama etkinliği yapmıştık.
Ne kadar güzel.
Ve aslında orada görmüştük. Yani daha çok çocuklar konuşmaktan çekiniyor.
Evet.
Türkçe konuşurken sıkışmaya başladığında bu sefer kendini iyi ifade edemediği için kendisini kapatıyor.
Evet. Kapatıyor daha çok.
Ya ben bunu söyleyemiyorum vesaire diyor.
Evet.
Hani evet, yani geldiklerinde evet, doğru yerlerden destek almaları bence gerçekten önemli.
Üzülüyorlar daha çok. Bunlar hep anksiyeteyi tetikliyor. Ne yazık ki. Evet, çok önemli.
Burası da sizin çocukları.
Evet, çocuklarla. Benim yardımcım çalışıyor burada daha çok.
Hı hı.
Ben şu an çocuklarla çalışmıyorum ama o ikinci nesil Türklerle, yabancı çocuklarla, yani bizim gibi göçmen çocuklarla çok başarılı işler yapıyor.
Hı hı.
EMDR'ı uyguluyoruz onlara da.
Hı hı. EMDR çocuklar için de yapılabilen bir teknik o zaman.
Çocuklar için de uyguluyoruz, evet.
Süper.
Son olarak da böyle bir odamız var. Burada da şeyi sormak istiyorum. Hazır gezerken böyle bir yandan da sorularımı yönelteyim istedim. Kanada'ya sığınma talebinde bulunmuş insanlar için de destek programları var diye biliyorum. Bununla ilgili de biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Özellikle sığınmacılar için devletin travmalardan ötürü, yani yaşadıkları travmalardan sonra ülkeye daha iyi adapte olmaları için verdikleri bir program var. Özellikle terapi desteği veriyorlar. Bunun için sadece aile doktorlarından getirecekleri sevk kağıdıyla bana başvurabilirler.
Hı hı.
10 seansa kadar ücretsiz terapi veriyoruz.
Evet, bunu direkt zaten Kanada devleti.
Kanada devleti bunu destekliyor.
Hı hı.
Yani hiçbir ücret ödemeden 10 seansa kadar travma terapisini yapabiliyoruz bu kişilere.
Evet. Yine gözlemlediğim kadarıyla yani nitelikli işçi olarak buraya gelen insanların dışında da gerçekten hani buraya iltica etmek, mülteci olarak gelmek zorunda kalan insanlar çok, bütün dünyadan gelen insanlardan bahsediyorum.
Evet, bütün dünyadan.
Çok zor şeyler yaşayabiliyorlar.
Evet.
Onlara da destek.
Savaşlardan gelen, göçmen kamplarından gelen insanlar var.
Evet.
Onlar tabii ki çok büyük travmalar yaşıyorlar. Onlara da çok yardımcı oluyor tabii ki terapi.
Evet. Ne kadar güzel ya valla.
<laughs>
Çok çok güzel, çok kutsal bir meslek ya. Böyle en kutsal mesleklerden, en çok sevdiğim mesleklerden bir tanesi.
Teşekkür ederim. Ve her terapi odasından çıkışta çok güzel değişikliklere, mucizelere şahit oluyorum ben de. O da beni hep daha çok destekliyor bir sonraki seansa heyecan ve enerji veriyor.
Evet. Evet. Böyle yani insanın yaptığı işin böyle hızlı bir şekilde sonuca varmasını görmek çok bence motive edici bir şey.
Evet, çok güzel, çok
Ve özellikle bir insansa yaptığınız iş, insan odaklıysa.
evet. Ve onun ailesini düşünün. Bir kişinin hayatının değişmesi bir sürü aileyi, bir sürü insanı, bir sürü çocuğun hayatının değişmesine neden oluyor.
Evet. Evet.
Çok ben de gururluyum, çok mutluyum böyle bir iş yaptığım için.
Hı hı. Evet. Şeyi de sormak istiyorum. Diyelim ki sizden destek almak isteyen insanlar illa Kitchener'a, Waterloo'ya gelmek zorundalar mı? Yoksa başka hani online olarak da servisler veriyor musunuz?
Evet, online olarak çalışıyoruz. Covid döneminde başladık.
Hı hı.
Hala çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün Kanada'dan danışanlarımız var. Avrupa'dan bile danışanlarımız var.
Hadi ya, çok güzel.
Hatta Singapur'dan birisiyle çalışmaya başladım geçen ay.
Aa, süper. Bütün dünya sizin artık.
Bütün dünya bizim güzel bir şey.
Evet.
Ulaşım ve erişim çok rahatladı, kolayladı şimdi bu dönemden sonra.
Hı hı.
Onun için herkese kapımız açık. İyilik merkezi.
Muhteşem. Biz zaten size ulaşabilecekleri bütün bilgileri de aşağıya bırakacağız. Eğer bu konuda destek almak isterseniz de kendi dilinizde de Türkçe'de destek almak isterseniz de her zaman size ulaşabilirler, değil mi?
Evet, evet.
Yavaş yavaş ama bir anda değil.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam.
Herkesin isteğini de karşılamaya çalışacağız.
Tabii ki yani. EMDR terapisi nasıl yapılıyor? Diyelim ki geçmişten travmalarımız var ve bu travmaları bir şekilde üstümüzden atmak istiyoruz. Size gelenlere yaptığınız tekniklerden birkaç tanesini şu an bana yaptırabilir misiniz?
Okay, burası benim terapi odam zaten. Hoş geldiniz.
Şimdi bizim farkımız ne? Eskiden evet gerçekten öyle bir hastalık olarak görülüyordu. Ruh hastalığı, ruh asabiye deniyordu daha önce. Sonra ruh hastalıkları diye söyleniyordu. Biz şimdi ruh sağlığını geliştirmek için, yardımcı olmak için, işte onun daha iyi olması için.
Hı hı.
Çünkü ruh sağlığımız da aynı fiziksel sağlığımız gibi bozulduğu zaman onu da yine toparlamamız gerekiyor. Onun için bunun çok normal olduğunu biz de anlatmaya çalışıyoruz. Siz de böyle bir şey şimdi söylüyorsunuz. Çok güzel yani bu çok normal bir şey.
Evet.
Modern insanın konuşması çok önemli.
Hı hı.
Yani eğer gerçekten ne yazık ki işte yaşamımız çok travmalı, hiçbir böyle perfect, mükemmel bir hayat yok. Sürekli travmalara maruz kalıyoruz. Ve böyle bir şansımız varsa, böyle bir teknik varsa bunu da tabii ki elimizde de fırsat varsa tabii ki kullanmalıyız. Tabii ki beynimizi tekrardan update etmeliyiz. Tekrardan düzenlemeliyiz. Her şeyi düzenleyebiliyoruz. Odamızı düzenliyoruz, evimizi düzenliyoruz. Ama beynimizi nasıl düzenleyeceğimizi bilmiyoruz. Kimse de bize bunu öğretmiyor. Onun için bu terapi çok güzel, hızlı çalışan, modern bir teknik gerçekten. Modern hayatın hızıyla ve biz de hızlı bir şekilde terapi yapıyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Ona gelirsek eğer.
Evet, diyelim ki ben geldim. <clears throat> Şimdi eminim birkaç seans önce siz direkt o tekniklere geçmeden önce sanırım o altyapıda bizi tetikleyen travmalarımızı bulmaya çalışıyorsunuz.
Başlamıyoruz, evet. Evet.
Değil mi?
Önce bir tarih alıyoruz tabii ki. Nereden işte kaynaklanıyor? Genelde çocukluk travmaları çıkıyor ortaya ama işte biz göçmeniz, göçmen travmalarımız var. Bir sürü şeyi arkamızda bırakıp yeni bir hayata başladık. Bir sürü yeni başlamanın bu yaştan sonra verdiği zorluklar oldu, yaşadık. Bunların hepsi travma. Yani bir liste yapıyoruz açıkçası. Ne var, ne seni tetikliyor.
Hı hı.
Negatif düşüncelerin ne kendinle ilgili. Yani o kadar başarılı insanlarız, geldik buraya. İşimiz yok, işte işsiz hissediyoruz, yani hiçbir şey beceremeyen birisi olarak hissediyoruz, yetersiz hissediyoruz kendimizi. Çok büyük negatif bir dosya açıyoruz beynimizde. Her yaşadığımız negatif olayla negatif inanışlar geliştiriyoruz kendimizle ilgili. Biz bunları açıyoruz, tekrar konuşuyoruz. O nereden geliyor, bu nereden geliyor? Ve bir şey bulduğumuzda da, ki buluyoruz da çokça şey, çok fazla anı buluyoruz, hatıra buluyoruz, travma buluyoruz eskilerden.
Hı hı.
Bunları da çıkarıp işlemeye başlıyoruz beyinde. Ne yapıyoruz? Bir kullandığımız, yani bütün dünya çapında, bütün dünyadaki terapistlerin, EMDR terapistlerin kullandığı bir protokol var. Yani sorular soruyoruz size. Bu soruların da amacı Beyni tetiklemek. Çünkü biraz önce anlatmıştım EMDR'da beyinde sıkışıyor bilgiler, işlenemiyor. Biz o beyni tekrardan açıp bu güvenli terapi ortamında tekrar sana hatırlatıyoruz. İşte mesela sen bir trafik kazası geçirdin diyelim.
Evet.
Ve bunu işte unutmaya çalışıyorsun sürekli ama öyle olmuyor. Beyin unutmuyor. Beyin sürekli sana aynı adrese geldiğinde, aynı kırmızı lambayı kırmızı ışığı gördüğünde, stop sign'ı gördüğünde beyin sana bunu hatırlatıyor. Dikkat et, yine birisi gelecek, çarpacak, yine bir şey olacak diye. Oraya gidiyoruz seninle. Sonra ben işte bu soruları soruyorum. Vücudunu hatırlatıyoruz travmayı. Duygularını çıkarıyoruz ortaya. Negatif düşüncen nedir diye onu anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesela yeterli değilim, tehlikedeyim, güvende değilim gibi şeyler geliyor büyük ihtimal. Bunlardan sonra da beyne biz bilateral stimulation deniyor İngilizcesi. Türkçesi de çift taraflı uyarım yapıyoruz vücuda.
Hı hı.
Bunun örneğini işte Prens Harry'nin videosunda gördünüz büyük ihtimal.
Evet, gördüm gördüm.
Oprah'nın söyleşisinde.
Ben de istiyorum.
Okey.
Benim Henry'den şu an hiçbir eksiğim yok bence. Hatta Kanada pasaportum var, onun yok.
<laughs>
<laughs> Öyle. Benim Henry'den 3-5 milyon dolar hariç bir eksiğim yok.
Eksiğin, evet.
Diyelim ben de o zaman yaptırmak istiyorum.
Okay.
Geldim. Siz buldunuz.
Şimdi bu soruları soruyoruz önce.
Hı hı.
İşte beyni çift taraflı tetiklemeye çalışıyoruz. Yine bu sorular da özel seçilmiş sorular. Bir tanesi sol hemisferi, yani left hemisferi, sol tarafını beynin tetikliyor. Bir soru sağ tarafını. Duyguları soruyoruz, analiz ettiriyoruz bunu sana.
Hı hı.
Böyle olunca iki tarafta beynin tetiklenmiş oluyor. Zaten işlenmeyen bilgi beyinde kaldığı zaman bir tarafında tıkalı kalıyor, yani takılı kalıyor.
Hı hı.
Bizim görevimiz burada iki tarafı da tetikleyip sonra da vücudun işte bilateral stimulation diyoruz. Şimdi onu seninle gösterebiliriz.
Hı hı.
Çift taraflı tetikliyoruz beynimizi. Evet, gözümüzü kapatıyoruz.
İki tarafı da.
Sağ, sol, sağ, sol diye bir böyle bir vuruşla tapping deniyor buna.
Hı hı.
İngilizce'de bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Türkçe'de de ya da butterfly tap diyoruz. Yine göğsümüzün üzerinde.
Ellerimizi şöyle yapıp.
Evet, öyle yapıp yine sağ, sol beynimizin iki tarafını aktive ediyoruz.
Hı hı.
İki hemisferi de aktive edince bilgiler işlenmeye başlıyor.
Hı hı.
Ben sana evet, bir sağ bir sol tarafına, evet, evet.
O yüzden aslında Henry'nin yaptığı hareketler o yüzden yani bir sağ tarafı bir sol tarafı beyine sinyaller gönderiyoruz diye biraz daha basitleştirebilirim.
Evet, basitleştirebiliriz.
Butterfly'da da yine aynı şekilde kelebek.
Aynı şeyi yapıyoruz. Yine sağ sol. Daha önce göz hareketleriyle yapıyorduk.
Hı hı.
Terapistin elini takip ediyordu danışan, gözlerini oynatıyordu.
Hı hı.
Daha sonra aletimiz vardı, işte bir buzzer, titreşim aletiyle yine aynı şeyi yapıyorduk. Şimdi en son artık tapping yapıyoruz. Bunun daha güzel olduğuna karar verdik. Daha etkili.
Hı hı.
Çünkü kontrol danışanda oluyor. Bir soothing bir efekt veriyor. Yani rahatlatıyor kendisini, yani kendisini onaylar bir hareket bu.
Hı
Onun için bunu yaptıktan sonra tekrar soruyorum sana ne kadar rahatsız ediyor o kar, trafik kazası seni diye. 10'la başladıysak mesela bir yapıştan sonra 5'e iniyor. Bir kere daha yaptığımızda 3'e iniyor, 2'ye iniyor. En son diyorsun ki o dosya kapandı. Yani orada değilim artık. Yine aynı yere gidebilirim. Aynı şekilde arabayı kullanabilirim.
Hı hı.
Aynı dosya açılmıyor her seferinde.
Hı hı.
Tetiklenmiyorsun.
Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bizi burada ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz. Umarız yeni ofisiniz, yeni yeriniz sizin için de çok hayırlı ve uğurlu olur.
Teşekkür ederim. İnşallah ayaklarınız uğurlu gelir. <laughs> Daha çok insana <laughs> ulaşırız.
Bu 17 yıllık şeyin aslında artık son noktalarından bir tanesi. Daha tabii ki çok hikaye olacak ama beklentilerinizin, hayallerinizin ulaştığı noktalardan biri de bu kliniği açmakta oldu.
İnşallah. Evet. Gerçekten öyle. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Bizi ağırladığınız için, hikayenizi paylaştığınız için Gülin Hanım çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Size de bol bol başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
O zaman biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz.
Okey.
Kendinize iyi bakın.
Sen bıraktın mı travmalarını Eray?
Ben travmalarımı az önce gelmişken arada bedavaya seansa getirdim.
İçeride.
<laughs> Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Çok sağ olun.